Merhaba kızlar. Bugün çok işimiz var. Hava da çok soğuk. Dışarı çıkmam lazım. Çok fazla şey birikti. Öncelikle bugün kirayı ödememiz lazım. Fakat beklediğim yerlerden paralarım yetişmediği için birkaç bir şey <laughs> bozduracağız canım abim. Sonra eczaneye gitmem lazım. Hala çok hastayım. Dün Kanuni'ye gittim hastaneye. Test falan yaptılar. İşte tahlil yaptılar yani. Sonracığıma bir de serum taktılar. O serum biraz bana iyi geldi. İlaçlarımı alamadım çünkü eczaneler kapalıydı. Ve nöbetçi eczaneler çok alakasız bir yerlerdeydi. Pazardı dün biliyorsunuz. Bir de dün bir şeye çok sinirlendim. Dudağım pörtledi. <laughs> Yani normalde uçuk çıkar ve biz bunu anlamayız ya. Bir yandan da makyaj yapayım diyorum ama yani hem makyaj yapıp ufak birkaç bir şey süreceğim yani çok solgunum diye. Öyle aman aman bir makyaj değil de hem makyaj yapıp bir şey anlatanlar nasıl yapıyorlar bu işi bilemiyorum yani. Neyse ben başlamadan anlatayım. Girizgahı yapayım. Uçuğu normalde böyle bilmeyiz değil mi? Ben yani dün pörtlediğini o sinirle, yani o kadar sinirlendim ki aslında birikmiş bir sinirdi bu. Patlayacaktım zaten de bu kadar patlayacağımı ben de bilmiyordum. Midem falan kasıldı. En son 4 sene önce falan bu bir takım olaylar yaşadım ya, onların ilk ortaya çıktığı zamanlarda o itiraf alamadığım dönemdeki o sinirimi falan, o duyguları yaşadım yani inanılmaz travmalarım <laughs> tetiklendi. Ve bu diyorum ya ikinci kez başıma geldi. Yani uçuk ikinci kez gelmiyor. Uçuğun çıktığı anı hissetmem ikinci kez başıma geldi. Genelde diyorum ya fark etmeyiz, bir bakarız aa uçuk çıkmış falan. Pörtledi yani böyle anladım o şeyi. Sesim de travesti gibi çıkıyor değil mi? <laughs> Çay içmedim daha. <laughs> Bir de 24 yaşındayım. Yaşımı da hatırlıyorum. Evlerle birlikte. Yani bir 21 sene falan olmuş. Taşındık bir eve Avcılar'da. Ve o evi geçenlerde geçtim. Yıkmışlar. Üzüldüm biraz da. <laughs> Çok güzel anılarım varmış gibi. Taşınmıştık. Ben böyle yatıyorum. Boşanmaya çalıştım. Şahsı muhterem. Geldi böyle işten. Ben yatıyorum. Yatarak karşılıyorum. <laughs> Onun beni böyle bir yatakta sevmeleri vardı. Yani şöyle şey artı 18 bir şeyden bahsetmiyorum. Böyle gel seni seveyim yatakta deyip yatırırdı falan. Çok seviyormuş, gördük onu. Yine öyle bir şey. Ben yattım ve üstüme eğildi, böyle konuşuyordu falan. Birden böyle benden gözü şu tarafa kaydı, tamam mı? Yastığın bu tarafına. Ve ben o öyle yapınca yastıkta bir şey var diye kalkıp orada bir kocaman bir kara Fatma'yla, kara Fatma da dememek lazım, hamam böceğiyle göz göze gelip dudağımın yine buradaydı o zaman, bu tarafımdaydı. Pörtlediğini böyle <laughs> anında dudağım uçukladı. O kadar böyle bir tiksinmeyle karışık korku oldu ki bir orada olmuştu bu, bir de dün oldu. Yani uçuğun çıktığı anı fark ettim. Şimdi geriye dönüp baktığımda düşünüyorum da sen orada koskoca kara Fatma Hamam böceğini görüyorsun. Ve sen niye beni orada uyarmayıp, yani orada sadece böyle gözü şey üstümde yürüsün falan istedi herhalde o zaman. Yani şimdi artık böyle bildiğim, hakkında bildiğim, öğrendiğim şeyleri de düşününce böyle bir sonuca varıyorum. Herhalde yüzüme falan yürüsün istedi ki orada duruyor yani. Sadece böyle gözü kaydı. Gözünün kaymasıyla ben baktım. Yoksa bakmayacaktım. Böyle de bir anım var. Neyse ben şimdi eyeliner sürmeye çalışacağım ama size bakarak sürebilir miyim? Ay asla süremem gibi gözüküyor ki eyeliner çekmede iyiyimdir. Bu arada göstermiş de olayım. Şöyle bir pencere yapıyorum. Ama pencere çok şey olmadı herhalde. El alışkanlığı. Şuradan da bir çizgi çekiyorum da. Şimdi buraya bakıp çekemeyeceğim. Galiba. Ya çekerken hiç konuşamıyorum. Yani şöyle bir şey yapıp üzerini düzeltiyorum sonra. Neyse dönüp ben burada rahat rahat şu pencerenin içini doldurayım önce. Ay konuşurken gerçekten yapamıyorum. Büyük yetenekmiş yani. Konuşurken bir şey yapabilmek. Neyse. Yine de fena olmadı diyeceğim de şöyle. <laughs> Fena oldu. <laughs> Ben bunu düzeltip geliyorum. Neyse çok düzgün olmadı ama en azından yüzüme bir renk geldi. Daha da gelecek. Ya şunu şöyle mi koysam? Işık da böyle şey. Ben ve açı ayarlayamamalarım. <laughs> Ay, gülemiyorum da yok. Böyle böyle. Böyle böyle ben bu tarafa doğru <laughs> gidiyorum. Saçlarımın dipleri ne kadar çok çıktı değil mi ya? Şöyle şey yapınca baksanıza şu. Allah'ım yarabbim bunu da çok seviyorum. Yani gerçekten bu kamera iyi çekiyordu. Yani şimdi şey böyle biraz tuhaf görünüyor yani. Normalde daha iyi görünüyorum çünkü. Neyse neye sinirlendim derseniz çok ayrıntıya. Bunu da böyle gözaltı kapatıcısı ama <laughs> şöyle şöyle her yanıma sürmem. Rengiyle çok anlaştım çünkü çok hoşuma gidiyor. Çok ayrıntı veremeyeceğim. Ama yine var ya ne yaptığımı hiç görmeden yapıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Bir takım denemelerim oluyor arkadaşlar. Bir türlü de uslanmıyorum. <laughs> Farkındaysanız. Denemeye devam. Doğruyu bulacağıma dair inancım kayboldu. Öyle bir inancım yok. Sadece vakit geçiriyorum artık. <laughs> Keyfime bakıyorum yani. Bakabildiğim ölçüde. Çok keyfime bakıyorum gördüğünüz gibi. Evet, bir takım denemelerim oluyor. Açıkçası o kadar terapi gördüm ettim falan ya bu başıma gelenlerden sonra. Ne derece başarılı oldum onu da test etmiş oluyorum böylece. Çok başarılı olmuşum. Yani Dilek'le uzun zamandır görüşmüyoruz mesela. Ya da işte psikoloğum Sara Hanım ya da işte bir başka doktorum <laughs> Muhammed. Yani oturup konuşsak şu an ki Muhammed'le bir çay içme olayımız vardı. Kaldı o. Ay bak burayı yapmamışım. Görmüyorum ki.
Yani benimle gurur duyacaklar. Ne love bombing'e geldim bu sefer, ne ghosting'e <laughs> geldim. Ne olayın sonunda beni suçlu çıkarmaya geldim, ne ona düştüm. Ne mağdur edebiyatına düştüm. Hiçbir şeye düşmedim. Ali'ye kibarca bir bay bay. Ama çok sinirlendiğim bir an. Bunu başaramıyordum. Önceden hastanelik falan oluyordum işte sonrasında. Bir kere zaten hastanelik olacak kıvama kendimi getirmedim baştan. Çünkü hiçbir şeye düşmediğim için. Sonrasında da eski ben böyle yırtardı kendini, hayır öyle değil böyle falan filan. Ama dudağımın da pörtlediğini fark ettiğim anda dedim ki hayır, konuşmayacağım ben daha. Ben daha konuşmuyorum. Hiçbir şekilde hiçbir açıklama yapmıyorum. Kapattım telefonu. Blok blok blok. Bitti. Yani işte Müge Anlı'nın dediği gibi Ali'ye kibarca bir bay bay. Zaten daha tam Ali bile olamamıştı. Olacak gibi de değildi. Şunu fark ettim. Bu da bana bunu öğretti. Karnım çok aç diye hiç sevmediğim yemeklerin olduğu şey yapıyorum şu an. Benzetme ya da metafor mu deniyor buna? Neyse işte onu yapıyorum. Hiç sevmediğim yemeklerin olduğu bir masaya oturdum. Dedim ki bir de böyle deneyeyim. Ama yemeklerim midem almadı. Neyse, genciz güzeliz. <laughs> Babamın dediğinin aksine yaşlandın diyor, dikkat et kendine. Hasta oldum ya işte. Genciz güzeliz, hallederiz. Şu an tek şeyim şu kirayı bir halletmek. Sonracığıma eczaneye gidip ilaçlarımı alacağım. Sonra başka ne yapacağım? Birkaç işim daha vardı. Markete gideceğim. Evde hiçbir şey kalmadı. Hastayım ya birkaç gündür de çıkamadım. Sonra ne yapacağım? Bir de bizim buradaki Hira'ya gideceğim sporda. Kilo aldığım için o eski şey sporcusu diyenlerime giremiyorum. Giriyorum da hoş durmuyor. Yani üst bedenim çok genişlediği için oradan buradan förtlüyor. Kimsenin de <laughs> dikkatini dağıtmak istemiyorum <laughs> salonda. Neyse, Hira'dan işte böyle üst bakacağım. Bulabilirsem. İyi olacak yani. Bu arada hemen de süreyim. Ya hapşurduğum için sürekli gözlerim akıyor ama. Hadi bir rimeli de burada sürebileyim yani. İyi Allah'tan maskara iyi de kirpiklerimi hemen şey yapıyor, görebiliyorum en azından. Baksanıza kirpikleri nasıl uzatıyor ki bende hiç kirpik yoktur yani. Hop. Neyse, gördüğüm kadarıyla. Sonra büyük aynada bir düzeltirim. Bir de benim telefonumda şu an siz görmüyorsunuz ama çizgiler var. Yani 9'a bölüyor ekranı. O çizgilere de denk geldiğim için hiçbir şey göremiyorum. Onu Emine bir sorayım. Niye öyle oluyor? Bir ayarı vardır onun kesin. Ay, bunu hiç görmedim yani. Dur şurada 2 dakika. Ne oluyor? Bir ses geldi apartmandan. 2 dakika süreyim, geliyorum. Umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Ya da biraz sesimi duymadan bekleyin. Sessiz videoları seyrediyorsunuz nasılsa.
Evet. Tamamdır. Var ya şu şey böyle kaş sabitleme falan var. Ben bunu 15 yaşımdan beri yapıyorum. Şimdi millet kaş sabitleme diye ölüyor. Kimse bilmiyordu o zaman. 15 derken ya 30 sene öncesinden bahsediyorum arkadaşlar. O geldi geçen gün aklıma. Kimse bilmezken ben şeffaf rimel alıp kaş sabitliyordum. Kiko'nun bu rujunu da allık olarak kullanıyorum. Aslında allığım var ama bunu kullanıyorum. Ama bu sefer allığı kullanasım geldi. Çünkü kuruyacak o artık dura dura. Kurumuştur bile hatta. Allığı da görürsün artık herhalde. Şöyle bir allık sürme. Hiç mi sürülmedi ya? Kendime güzel bir telefon alacağım. Kira ödemek için <laughs> altın bozduran ben söylüyor bunu. Ama niye böyle oldu? Çünkü Emine çok güzel ekipmanlar aldım. Onu biraz böyle yatırım gibi düşündüğüm için hem telefonunu yeniledim. Hayvansı bir telefonu var şu an. Çok iyi. Hem de makine, lens alacağız şimdi bir de. Bitmiyor. Ama onu dediğim gibi yatırım olarak düşünüyorum. Çünkü bu çocuk fotoğraf okuyor ve bir takım işlere gidiyor. Ay bir şey değil mi? Çok güzel makyaj yaptım şu an aslında ama niye gözükmüyor? Bak burada kendi gözümle farklı görüyorum. O kadar tatlı oldum ki bebeksi falan. Ama kamerada öyle gözükmüyor. Emin'in telefonundan kendime de alacağım. İlk fırsatta. Halledeceğim bu işi. Ne sürüyorduk başka? Başka bir şey sürmüyorduk herhalde. Sürüyorduk. Yalnız şey... <laughs> Bu kadar süslenmem, benim süslenmem işte fazla süslenmem bu kadar oluyor. Aydınlatıcıya sürelim, pırıl pırıl olayım. Ya bu şey, makyaj boşa gitmesem acaba spora mı gitsem? <laughs> Spor üyeliğim de son buldu. Ona her şeye para ya, farkında mısınız? Her şeye sürekli para veriyoruz abi. Sürekli bir para ödeme halindeyim. Yani sizler de öylesiniz tabii ki de şimdi çoğunuz iki kişi olduğu için iki kişi ödeyince yani bazı ödemeleri siz görmüyorsunuz. Şey oluyor ama bütün ödemeler benden çıkıyor. Benden çıktığı zaman sinir oluyorum. Güzel oldu bence. Ay hadi gideyim ben. Yavaştan çıkayım, üstümü de giyeyim. Gideyim de şu kirayı bir ödeyeyim. Sonra böyle baygınlık falan geçiririm kira ödedim diye. Bak pantolonumu giydim. Şimdi pantolonumun <laughs> cebinden bunlar çıktı. <laughs> Yapraklar. Nereden geldi bunlar biliyor musun? Ben geçen en son bu pantolonu giydiğimde bir yere gidiyordum. Bir çocuk beni durdurup böyle <laughs> bana bunları vermişti. Ben de cebime koydum. Kalmış öyle cebimde. Yani bu kadar da tatlı bir insanım da benim kıymetimi bilemiyorlar. Şimdi parfüm sıkacakken aklıma bir şey geldi.
O şeyi cevaplamadım herhalde ya. Bununla ilgili ben bir yorum görmüştüm ama nerede gördüm cevaplayacaktım. Unuttum onu. <coughs> Şey diyordu, orijinal mi işte kokusu güzel mi falan. Şimdi orijinal değil bir kere arkadaşlar. Kokusu güzel. Açıkçası burada bir sürü parfüm var falan. Hatta bir bu kadar da Rana buradan aldı götürdü. Ben sadece bu ikisini çok seviyorum. Sadece bu ikisini kullanıyorum. Yani böyle bir sürü şey deneyip deneyip bu ikisindeyim. Okeyim şu an. Bu da benim ta gençliğimden hepinizin, çoğunuzun yani bileceği parfüm ama bu çok ağır geliyor artık bana. Bunu böyle arada koklamalık bu ya da böyle eve sıkıyorum falan. Rana bir ara takmıştı bu parfümü. O biraz böyle dibini getirdi. Yoksa bu duruyor. Bunu kullanmıyorum çok sık yani. Şeye gelirsek ya inşallah yorum sahibi beni dinliyordur yine, görür. Şunu söyleyeceğim, orijinal değil evet. Ama mesela şey de değil benim için. Kokusu çok güzel. Evet, yine bütün bu parfümlerin içinde bu ikisini kullanıyorum dedim. Fakat hani keşke orijinalini alabilsem dediğim bir parfüm değil koku olarak. Yani şöyle 15 bin lira falan bunun orijinali. Bence 15 bin lira edecek bir kokusu yok. Yani orijinalini alamıyoruz diye üzüleceğimiz bir parfüm değil bu. Benim orijinalini alsam keşke dediğim parfümler var. Ama bu onlardan biri değil. Açıklayıcı oldu sanırım. Böyle açıklayacağım diye o yorumu sonraya bırakmıştım. Ya da mesaj mıydı? Sonra ben onu unuttum gitti. Muhtemelen cevap yazmadım diye düşünüyorum. Hazır gibiyim. Birazdan çık. Küpemin eşi nerede ya? Ha, buradaymış. Birazdan çıkacağım gibi. <laughs> Saçlarımın rengarenkliği. Niye böyle bir dalgalanma olmuş? Onu bak şu an fark ediyorum. Yani buraları daha sarı, buraları daha şey. Neyse ya. İşte karma karışık. Beni de böyle beğensinler. Ya da beğenmesinler. Beğenmelerinden artık şey geldi, gına geldi. Şurada da hem bebek saçlarım çıkıyor. Çok fazla serum falan sürüyorum ya. Hem de eskiden kopanlar var. O yüzden onlar böyle üst üste şey yapınca, yoğunlaşınca dün baktım. Dur bakayım çıkarabilecek miyim? Bayağı kahkül falan oluşmuş kendi kendine buralarda. Ama böyle hoş duran bir kahkül değil tabii. Yoksa kullanırım. <laughs> Baksana. Bayağı bildiğin. Bak bunlar kopanlar. Bir de şurada. Şuralarım böyle benim açıktı. Habire buralara sürüyorum ya serumu. Burada da böyle bebek saçlarım fışkırmaya başladı. Enteresan bir saç deneyimi yaşıyorum arkadaşlar. Bir de bir şey süreyim. Şu uçuk falan kapansın. Merdivenleri silen hanım şu an <laughs> kapımın önünde şeyleri sildiği için çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum derseniz bilmiyorum da karşılaşmak istemiyorum şu an kimseyle. Bodoslama gitmek ve işlerimi halletmek istiyorum. Biraz enerjim vardı. O enerjim de şimdi gitti. Bir an önce yani yolda içeceğim ilaçları şimdi alayım. Bir an önce iyi hissetmeye başlayayım inşallah. Spora gitmeyi özledim. Spora dönmek istiyorum.
Yarın falan yazılırım herhalde. Şeyim bitmişti çünkü seansım. Allah'tan işte boşa gitmiyor. Yani şu an günümden yemiyorum. Seansım bitmişti ve yenisini alacaktım. Tam o arada güzel denk getirdim hasta olmayı. Uçuğum da belli olmuyor herhalde o kadar. Hadi görüşürüz sonra. Ama bu bir kapanış değil. Video devam edecek. Gittim geldim kızlar. Odamdaki, burası benim bir yere gittikten sonra gelip kendime attığım ve dinlendiğim yer. Tanıyor olabileceğim kişilerden birini gösteriyor. Fena değilmiş ama tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum. Tanıdıklarım yetiyor. Yoruldum. Hallettim ama bütün işlerimi. Şimdi yukarıdan giriyorum ya. Yukarıdan girince şeyleri, market poşetlerini asıl kullandığım mutfak aşağıda olduğu için aşağı kapıya <laughs> bırakıyorum. Ama saçma değil mi yani? Şimdi yukarıya kadar taşıyacağım çünkü son kata kadar asansör olmuyor biliyorsunuz. Sonra bir de buradan aşağı indireceğim. Böyle daha mantıklı oluyor. Şaheser tavanımı görüyorsunuz. Garfik, sen burada mı kaldın? Ay, Garfik kaçacak zannettim. Evet, şok poşetim. Ay, ekmek düşmüş. Tüh, poşetin üstüne koymuştum. Kaymış demek. Neyse. Bunlar da bizim komşuların, benim alt komşu yani, çocukların atmasını bekleyen çöpler. Evet. Komik bir şey oldu ya. Ben şimdi yukarıdayım, ayakkabılarımı giyiyorum. Yukarıdaki ışığın bu otomatiğin yanması için biraz, niye kapının önünde anlatıyorsam, biraz ileri gitmek gerekiyor. Böyle yürümek gerekiyor. Ben ayakkabılarımı giyiyorum, lönk diye ışık yandı, tamam mı? Allah Allah dedim, ne oldu? Meğersem, kendimi niye bu kadar siyah görüyorum? Meğersem Garfik çıkmış dışarıya. Ama bir yandan ışığı ayarlıyorum şu an. Ama o kadar komik oldu ki yani Garfik'in şu arkadaşın sürekli aç bırakıyoruz gibi ciyaklıyor. Ne görse. <laughs> Çıkmış işte. Ama şey yapması böyle indi biraz, tamam mı, merdivenleri. Ben de böyle hay Allah ya şimdi peşinden mi koşacağım falan diye. Bir yandan da çok telaş yapmıyorum çünkü apartmanın içi nereye kaçabilir. Öbür evde direkt bahçeye kaçtığı için çok telaş yapıyordum. Böyle bir baktı baktı pek <laughs> şey yapmadı. Sonra kendi kendine pıt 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 geri döndü, böyle ayağımı içeriye girdi. <laughs> Çok tatlı bir andı. <laughs> Ben şimdi kendime güzel bir çay demleyeceğim. Çok yoruldum. Kızlar kızlar. Şeye ihtiyacım var. Boşa gidecek büyük bir satışa ihtiyacım var. Siz link isteyin, ben onu boşa götüreceğim. Benim bu dengeler dolayısıyla hani bir şeyleri aşıyorum ya sürekli. Çok satıyorsun, ona bile laf söylüyorlar. Onu aşmamam için boşa gidecek bir satışa ihtiyacım var. Cep telefonu bile olur. Yani ondan bir şey kazanmıyorsun da Şey olarak, satış olarak gözükmesi lazım. Var mıdır böyle büyük bir şey almak isteyen? İşte çamaşır makinesidir, şudur budur. Şöyle bir 5-10 bin liralık. Diğer linkleri istemeye devam ama yani bu ayrıca ekstradan lazım olan bir şey. Ev moduna geçtim hemen. İlaçlarımı aldım. İnşallah iyi olacağım. Neymiş bu? Ay isimlerini göstermeyeyim de. Evet. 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 <laughs> Çok mu kötüyüm ben ya, bu kadar ilaç. Ağrım yok. Ağrı kesici içmeme gerek yok ama evde bulunsun diye aldım. Hadi bakalım. İnşallah iyi olayım. Psikolojik olarak doktora gittikten sonra kendimi daha iyi hissediyorum. <laughs> Geçiyor gibi. Tabii yediğim serumun da etkisi var. Onu unutmuştum. Ama hep böyle olur. Ben doktora gittiğim zaman gittim ya şimdi hani biliniyor. Kötü bir şeyim yok biliyorum ya. Yani otomatikman kendimi daha iyi hissediyorum. Hira'dan da tam istediğim tarzda şeyler buldum. Sporda giymelik. Jersey kumaş denen. Hira'da <laughs> iyi markalar satılıyor. Bunun önceden konusunu yapıyorduk. Bizim buradakiler hatırlarlar. Mesela bu Lumberjack. Yani bunu bu fiyata zor alırsın ama Hira'da alabiliyorsun. Şöyle. Ben bundan bir tane almıştım. Bu arada adı geçen tüm markalar için reklam diyeyim. Bir tane almıştım. Bu da ikinci oldu. Güzel oldu. Bir de Zara'nın, ay Batik'in. Önce Zara'yı elime almıştım. O bana olmadı. Batik olanı aldım sonra. Birbirine benzer modeller yani. Şöyle bir. Bunu daha ziyade <laughs> bir şeyle kumaş pantolonun üstü. Ay gösteremedim bir türlü ya. Çünkü düzgün durmuyor. Niye? Çünkü önü ve arkası böyle halter yaka gibi. Tam spor salonu şeyi aslında. Ama tabii bunu böyle kumaşı itibariyle kumaş pantolonun üstüne falan da giyilir yani. Ama ben spor salonunda giymek için aldım arkadaşlar. Çayımı aldım geldim. Biraz linklerime bakayım. Biraz Müge Anlı seyredeyim. Sonra yemek yapacağım. Akşam ıspanak yapacağım. Çok güzel ıspanak gelmiş. Bizim burada manav gibi bir yer var. Aile marketi adı. Çok beğendim ıspanağı da. Şimdi bugün yapayım da sonra biraz daha alıp üşendim açıkçası yıkamaya ama buzluğa koyuyordum ya ben çok eskiden. Yine buzluğa ıspanak stoğu yapmayı düşünüyorum. Dur bakalım. Bu akşam yenilecek olanı yapayım. Sonra gidip tekrar alacağım. Bu sefer buzluğa stoklayacağım. Planım öyle. Benim bir saattir telefon arıyor olmam. Telefon burada. Linklere bakacağım, telefon arıyorum ya. Geçen gün bana bir ayar çekmemiş olsanız ben bu videoyu böyle salardım. Neyse bir kapanış yapayım bari. Rana da bildirim geldi şimdi. Uygulama var ya ikimizde de. Okuldan çıkmış geliyor şimdi, yürüyor. Görüyorum. <laughs> Ona bir şeyler hazırlamak için aşağıya inerken videomu da kapatmış olayım. Bunu böyle salayım. Kısmen de olsa bugünün belli bir bölümünü benimle geçirdiğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.